Bıraktığın o yerde bekliyorum, ıslak ve korkak. Gelmedim diye bırakıldığım o yerde. Gözyaşlarım ıslattı ruhumu seni beklerken. Gelmeme umutsuzluğun korkuttu. Belki de rolleri değiştik. Korkmaktan korkan sendin çünkü. Cesaretlendirense ben. Hadi gel artık, güneşim küsmeden. O da doğmazsa artık. Doğamam ki sana bıraktığın o yerde. Dilim duymuyor, kulağım söylemiyor. Beş duyum sağır. Umut ritmim bozuk. Duygularım feci soğuk. Ne olur, ne olur gel artık mutluluk.